Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine sizlerleyim. Bugün yine savaş oyunu oynuyoruz. Aslında bu simülatör oyununda gibi ben de yine bu oyunu oynuyordum ve tekrar yapıyorum. Sizin için burayı kesiyorum. Arkadaşlar, Antalya'da savaşıyoruz. Siz de ekranda görüyorsunuz.
Let's go. Team deathmatch.
Ya kar yağmış ya. Arkadaşlar, bu arada bizim ev denize çok yakın olduğu için kar yağmıyor buraya.
We have lost the lead.
Şuradan çıkabilir miyim?
Enemy spotted.
Aa, çıktım gerçekten. Lan Türk seni öldür. Arkadaşlar, bu arada abone olup like atmayı unutmazsanız yeni Brawl Stars videosu geliyor. Ve bu oyunun şeyini de size veriyorum. Altı linkini bırakıyorum. Gidip oradan bir şey yapabilirsiniz. Yükleyebilirsiniz.
Enemy down.
Oy. Almayacağım bunu ya. Ah. Şurada saklanak. Gelene direkt pat pat çıt. Ay, yukarıda birileri mi var? Yokmuş. Arkadaşlar, bu arada size bir şey göstereceğim. Bu Türk olduğunu sana size kanıtlayacağım. Al, Ürdünlü. Ürdünlü arkadaşlar.
Contact.
Ürdünlü. Hemen şurayı size göstereyim de oyunuma devam edeyim. Arkadaşlar, bakın burada ne yazıyor. Burada Türk polisi yazıyor. Allah.
I need support ASAP.
Al bakalım. Takla attı arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Ben bir içeriye dalayım.
Enemy spotted.
Dalayım bence. Ya. Player'ı bir öldüreceğim ya. Player, gel buraya. Hücum.
Enemy down.
Ya! Ya burada neden bu kadar çok player var? Tabancayla da dalak. Tabanca. Hadi gelin şimdi, sıkıysa gelin. Sıkıysa gelsenize. Bak kafasını karıştırıyor. Salak. Lan ne oldu? Arkadaşlar şu an yatağa dönüyorum valla. Arkadaşlar benim gerçek yüzümü görmek arkadaşlar izleyelim mi bunu? Bence izleyelim ya. Arkadaşlar burada ne oluyor acaba? Geçelim bence bunu. Arkadaşlar ben burayı benim gerçek yüzümü görmek istiyorsanız hemen kameraya bakın. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ve görüşürüz. Evet. Ben burayı her zamanki gibi sizin için kesiyorum. Ve geldik. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.
Moving into position.
Şimdi direkt tabancamızı alalım. Burayı hiç sevmiyorum ya. Aa, şurada biri var. Geliyorlar. Geliyor.
Arkadaşlar, orayı bir temizleyeyim bakalım. Lan orada birisi öldü. Oh! Benim yardıma gitmem lazım. Lan ne oluyor? Ağzını burnunu. Gel buraya bakayım sen. Gel buraya gel. Allahu Ekber. Buradan mı geliyorlar?
Enemy down.
Ben her yeri gözetlemem lazım. Arkadaşlar, 12.50'de yeni videomuz çıkıyor. İzlemeyi unutmayın. A sniper. Allah. Lan ben bir öldürmeyin. Bir sniper alayım. Daha yeni sniper aldım, öldürdüler ya. Ah, şurada sniper.
Enemy spotted.
Gidin gidin.
Enemy down.
Oo.
I need support ASAP.
Sniper. Kanka iyi misin? Öldün mü ya? Kanka iyi misin? İyi değil gibi gözüküyorsun.
Contact.
İyi değil. Tamam, sen bilirsin.
Moving into position. Make it quick.
Allah, öleceğim.
Enemy down.
Kanka sen iyi misin? İyi miyim?
I need support.
Ah be.
Contact.
Ne oldu kanka ya? Hep bir ah be diyorsun. Adama takla. Allah Allah. Kaç kaç. Ya Filistinli nasıl oynuyor acaba? Filistin'e bombalar atılmıyor.
I need support ASAP.
Arkadaşlar, size çok güzel bir haberim var. Ne biliyor musunuz? 1 Ocak'ta Roblox açılıyor. Gerçekten açılıyor. Ve arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz.